Sevgili arkadaşlar, tekrar merhaba. Yeni bir dersimize hoş geldiniz. Bugün nota isimleriyle vuruşları bir arada yapmaya çalışacağız. Fakat notaların sesini vermeyeceğiz. Yani şöyle oluyor ya, la, si, do, re, mi gibi. Bu sesleri vermeden la, si, do, re, mi gibi yapacağız. Buna biz solfej dilinde bona okumak diyoruz. Şimdi sırasıyla önce notaların isimlerini tekrar gözden geçirelim. Bu la, bu do, do, si. Şunları nasıl okumamız gerekiyor? La, do. Bunları nasıl okumamız gerekiyor? Do, si. Şu notalar si ve la. Bunları nasıl okuyoruz? Si, la ve bu la şeklinde. Bunları birleştirirsek şu şekilde olacak. La, do, do, si, si, la, la. Burası da aynısı. La, do, do, si, si, la, la. Şurası biraz farklı. Bu la, do, do, si. Fakat bu nota do, re, mi. Yani la, do, do, si, do, re, mi şeklinde okuyacağız. Re, do, re. Bunu şu şekilde okuyacağız. Re, do, re. Bunu da do ve si, do, si şeklinde. Bunlar do, re. Do, re. Bu mi yukarıya çıkıyor. Mi. Yani şuradan itibaren re, do, re, do, si, do, re, mi şeklinde okuyoruz. Burası da aynı. Şu bölümün aynısı. Şu bölüm. En sonda re, do, re, do, si, do, si, la. Sonu farklı. Bunu da şu şekilde okuyacağız. Re, do, re, do, si, do, si, la. Şimdi klik eşliğinde yavaş bir ritimde bunları beraber yapmaya çalışalım.
La, do, do, si, si, la, la. La, do, do, si, si, la, la. La, do, do, si, do, re, mi. Re, do, re, do, si, do, re, mi. Re, do, re, do, si, do, re, mi. Re, do, re, do, si, do, si, la. Elimizi mutlaka vurmaya çalışalım. Şimdi notaların ismini ben vermeyeceğim. Siz bir şekilde notaların ismini vuruşla birlikte söylemeye çalışın lütfen. Başta iki tane kliğimiz var. Ondan sonra siz notaları saptamaya çalışın. Evet arkadaşlar, bunu çalışmak için tekrar başa alabilirsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.